Bizim için son derece zorlu ve duygusal bir maç oldu. Öncelikle taraftarımızı, hocamızı ve takımımızı tebrik ediyorum. Biliyorsunuz Perşembe günü de bir maçımız var, önemli maçımız. Dolayısıyla bugün son derece kontrollü ve akıllı oynadığımızı düşünüyorum. Kontrol baştan sona bizdeydi. Akıllı oynayıp maçı kazandık ve şampiyonluk yolunda son derece bence zorlu bir viraj döndük. Çünkü takımlar küme düşme potasındayken biliyorsunuz bu tür maçlarda çok zorluk çıkarırlar. Dolayısıyla atlattık bunu. Yalnız bazı şeyler var ki kazanırken de konuşmak gerekiyor. Atilla Karaoğlan'ın ismi açıklandığı zaman Fenerbahçe taraftarının bir reaksiyonu olmuştu. Bu reaksiyonla beraber bizim de kuşkularımız vardı geçmiş yaşanmışlıklardan dolayı ve bugünkü maç performansına baktığımız zaman bizim de kuşkularımızın ne kadar doğru olduğu ortaya çıktı. Fenerbahçe'miz aleyhine gösterdiği cömert sarı kartlara bir bakalım. Ve yukarıda ilahi adalet var ki hemen hemen pozisyonların, yani bize verilen sarı kart pozisyonlarının neredeyse aynısı. Rakibimiz yaptığı zaman hiç kart çıkmadı. Bize 5 sarı kart, rakibe 1 sarı kart. Hadi hepsini geçtim. Her şeyi geçtik. 85. dakika Masanga'ya verilmeyen ikinci sarı, dolayısıyla kırmızı kart. Sportif olarak hiçbir şekilde açıklanamaz. Ondan birkaç dakika sonra çok daha hafif bir pozisyonda Çağlar Söyüncü ve vücut hareketlerine bakın, böyle koşarak kendinden çok emin. Yani gene kalın kalın subliminal mesajları bize veriyorlar ama biz sportif çerçevede kalıp mücadelemizi veriyoruz. Dolayısıyla şimdi Perşembe'ye konsantre olduk.
Bu arada hani ölçümleri ortalama üstü çıkan, 2 aylık 16 ders boyunca hani aksatmadan gelen ve o branşa yönelik heyecanı yüksek olan çocukları da yıl boyunca süren gelişim okullarına aldık. Yılda 120 bin çocuktan yaklaşık 1000-1500 çocuk bu gelişim okuluna giriyor. Her yılda 250-300 çocuğu buradan kulüpler bizden transfer etmişler. 3 yıla baktığımızda bu rakam 550 çocuğu bulmuş. Yani 550 çocuk şu anda 91 farklı kulübe dağılmışlar. Burada Fenerbahçe var, Beşiktaş var, Galatasaray var, Karagümrük var, İBB, SK sporcuları var. Bu da bizim gurur duyduğumuz, hani anlatmaktan hoşlandığımız hikayeler. Yani bir sürü 550 tane farklı hikaye çıktı orada. Ben eminim bu çocukların arasından 2036 yılında olimpiyatlarda keyifle izleyeceğimiz çocukların en az 10 tanesini biz bu 3 yıl içerisinde okullarımızda gördük ve kulüplere teslim ettik diye düşünüyoruz.